Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugün farklı bir işlem anlatacağım size. Bugünkü işlemimiz ailelerin bir araya gelip kendileriyle ve eşleriyle yakınlıklarını sağlamak işlemi. Bu işlemi yaptırmak için beni arayabilirsiniz. Bu işlemi yaptığımızda aileleri bir araya getirebiliriz. Sevenleri bir araya getirebiliriz. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz beni arayabilirsiniz. Ben Ertuğrul Hoca. Her daim size yardımcı olacağımı bilin isterim. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem büyüden ve nazardan korunmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle her türlü musibetten korunabiliriz. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.